Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki bir önceki videomda iman esasları ve iman İslami şartları videosunu çekmiştim. İman esaslarından maddelerinden birincisi olarak Allah-u Teala'ya inanmak, yani Allah-u Teala'ya iman konusunu biraz daha genişleteceğiz, açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Allah-u Teala'ya imanın iki tane sıfatı vardır. Birincisi olarak sıfatı zatiye, ikincisi olarak sıfatı subutiyedir arkadaşlar. Arkadaşlar Allah'ın sıfatı zatiyesi 6'dır. Başlayalım hemencik.
Birincisi vücut.
Allah vardır.
2. Kıdem.
Allah'ın evveli yoktur. Yani Allah'ın öncesi yoktur.
3. Beka.
Allah'ın sonu yoktur.
4. Vahdaniyet.
Allah birdir.
5. Muhalefetün lil havadis.
Allah yarattıklarına benzemez.
6. Kıyam bi nefsihi.
Allah hiçbir şeye muhtaç değildir.
Evet.
Şimdi arkadaşlar sıfatı zaten altısını dayım söyledi. Ben de cevapladım, kavramladım. Şimdi sıfatı subutiye'ye geldik arkadaşlar. İkincisi olarak, ikinci sıfat olarak. Allah'ın sıfatı subutiyesi 8'dir. Başlayalım mı?
Birincisi hayat.
Allah diridir, dirisidir.
2. İlim.
Allah her şeyi bilir.
3. Semi.
Allah her şeyi duyar.
4. Basar.
Allah her şeyi görür.
5. İradet.
Allah ne dilerse o olur.
6. Kudret.
Allah'ın gücü her şeye yeter.
7. Kelam.
Konuşmak.
8. Tekvin.
Her şeyin yaratıcısı Allah'tır. Allah her şeyi yaratmıştır. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte meleklere iman konusunu biraz daha açacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir önceki videomda iman esaslarının birinci esas olarak Allah-u Teala'ya inanmak konusunu açmıştım arkadaşlar. İman esaslarının ikinci esası ise meleklere inanmaktır arkadaşlar. Ve biz bu konuyu açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar meleklere inanmanın dört büyük meleğimiz olduğunu aklımıza getirir. Dört büyük meleklerimizin adlarını size söyleyeceğim arkadaşlar. Birincisi Mikail, Cebrail, Azrail, İsrafil. Bunların sıralaması önemli değildir arkadaşlar. Arkadaşlar bazı alimler Bu meleklerin Allah'a daha mı yakın? Hangisi daha uzak? Hangisi daha daha yakın? Tartışmalar sürüyor alimler. Ama Peygamber Efendimiz sıralamaya, yani kendi kurduğu sıralamaya uyulmasını söylüyor arkadaşlar. Yani Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail sıralamasına uyulmasını söylüyor arkadaşlar.
Tekrar edelim.
Cebrail,
Şimdi anlamamız gereken şu. Bazı alimler arasında tartışıyor. Hangisi daha büyük, hangisi daha Allah'a yakın. Ama Peygamber Efendimiz son noktayı o koyuyor ve şöyle bir sıralama yapıyor. Söyle.
Cebrail, Mikail, İsrafil ve Azrail sıralaması.
Bu şekilde sıralıyor.
Daha ayrıntılı bilgi almak istiyorsanız 4 Büyük Melek adlı videomu izleyebilirsiniz. Ama ben şimdi size 4 büyük melek hakkında daha güzel bilgiler vereceğim. Cebrail ile başlayalım. Cebrail, güçlü insan, Allah'ın gücü gibi anlamlara gelir. Cebrail ismi Kur'an-ı Kerim'de 3 yerde geçer. İkisi Bakara suresinde, biri ise Tahrim suresinde geçer. Şimdi gelelim Mikail ismine arkadaşlar. Mikail meleğimize. Mikail meleğimiz Allah'ın kulu anlamına gelir. Şimdi size bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bildiğimiz üzere Mikail meleğimiz tabiatın sorumlusudur. Yani doğanın sorumlusu olarak adlandırdığımız bir melektir ikinci adı. Yani çiçeğin büyümesinin sorumlusu, doğal afetlerin sorumlusu odur arkadaşlar. Ve bu bilgi bize nereden gelmelidir? Nerede? Hangi kitaptan gelmelidir?
Nereden?
Hangi kitaptan gelmelidir?
Biz kimi insanlarımız Kur'an diye bilir. Yani bilmez aslında ama direkt Kur'an der.
Der, aynen.
Kur'an'dan biliyoruz der ama bize bu bilgi nereden gelmektedir Gülşah?
Yahudilikten gelmiştir. Çünkü
Çünküsünü pek araştırmadık. Ama bu bilginin bize Yahudilikten geldiği, Kur'an-ı Kerim'de böyle bir bilginin olmadığı apaçık ortada biliyoruz.
ortada biliyoruz. Sıradaki meleğimiz arkadaşlar İsrafil meleğimiz. İsrafil meleğimiz sur, berk ve şimşek anlamlarına gelir. Sıradaki meleğimiz ise Azrail arkadaşlar. Azrail kelimesi bize Yahudilikten gelmektedir. Kitabımızda Kur'an-ı Kerim'de böyle bir kelime geçmemektedir. Kur'an-ı Kerim'de Melekül Mevt olarak geçmektedir Azrail ismi. Yani Melekül Mevt ölüm meleği olarak geçmektedir arkadaşlar. Türkçesi budur.
Şimdi size arkadaşlar bazı melek isimlerinden bahsedeceğim. Birincisi olarak Kiramen Katip. Bu diğer adıyla şerefli yazıcı melekler adıyla da adlandırılır. Bu melekler tüm insanların sağ ve sol kollarında bulunan iki tane melektir. Sağ kolumuzda bulunan melek iyiliklerimizi yazar, yani yaptığımız iyilikleri yazar. Sol kolumuzda bulunan melek yaptığımız kötülükleri yazar arkadaşlar. İkinci söyleyeceğim melek ise gece ve gündüz melekleri. Geceden sorumlu melek, gündüzden sorumlu melek. O yüzden gece ve gündüz melekleri olarak adlandırılır. Şimdiki meleğimizin ismi ise Münker ve Nekir melekleri. Diğer adıyla teşrifatçı olarak adlandırılır diğer adıyla. Münker ve Nekir melekleri ahirette bize sorguya çekecek olan meleklerdir. Ve Münker ve Nekir isimleri, meleklerin adları sadece hadis kitaplarında yer almaktadır. Diğer ismimiz ise arkadaşlar Hameletül Arş. Yani gökyüzünü kuşatan ve taşıyan melekler. Sıradaki ismimiz Müdebbirat arkadaşlar. Yani Allah'ın kanunlarının uygulanmasını sağlayan meleklerdir. Sıradaki ismimiz gök kapılarının yanında bekleyen meleklerdir. Sıradaki isimlerimiz cennet ve cehennemdeki sorumlu olan melekler. Bu konumuz burada bitmiştir. Hoşçakalın.